Merhaba arkadaşlar. Gonca Name YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Doğru. Bugün sizlere papatya zamanı lif modelimin kesesini hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de severek örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum, beğeni ve paylaşım yaparak beni desteklerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar sarı punch ipi kullandım. Siz sarı lif ipiyle de yapabilirsiniz burasını. Beyaz ve yeşil renk. Gerçekten çok kolay bir model. Şimdi beyaz ipimizi alarak başlayalım arkadaşlar lifimize. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batıp halka oluşturuyorum. Halkanın içine gelerek bir tane sık iğne yapıp sabitledim. Bir zincir çekip ipimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. 2 tane zincir çektim. Yine aynı halkanın içine fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Halkanın içine fıstık yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Arada 2 zincir çektim. Tekrar fıstık yapıyorum. Kapattım, 2 zincir. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Yine 2 zincir çektikten sonra sonuncu fıstığımı yapıyorum. Toplamda 6 tane fıstık yapıyoruz bu şekilde. Sona geldiğimizde 2 zincirimizi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine gelip sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi uzattım. Fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Tepesine bir tane fıstık yaptım. Bir tane de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Arada iki tane zincir çektim. Bir sonraki fıstığın tepesine gelip fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum.
İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektikten sonra yan tarafa gelip yine öncelikle bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir tane, fıstığın dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Arada iki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. İpimi uzattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane dibine, bir tane de bir fıstık atlayarak karşıya fıstık yaptım. Üçünü birden kapattım. Sona geldiğimizde ipimi uzattım. Tepesine bir tane de dibine fıstık yaparak artırıyorum. İki tane fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir alt sırada altta bir tane fıstık vardı. Şimdi iki tane fıstık oluştu. Arada iki zincir çektikten sonra yan tarafa geliyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Sona geldiğimizde yine tepesine bir tane de dibine fıstık yaparak artırıyoruz. İki tane fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bu sırayı da bu şekilde sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Yine arada iki zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığı kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane dibine, bir tane de bir fıstık atlayıp karşıya fıstık yaptım. Üçünü birden kapattım. Yine ipimi uzattım. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Sona geldiğimizde de tepesine bir tane de dibine fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Yine artırma yapmış olduk. Bu sırada da tepede 3 tane fıstık oluyor arkadaşlar. Yine iki zincir çektim. Bir sonraki yere gelerek fıstık yapıyorum.
Kapattım tepesine, fıstığın dibine bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir tane daha üçlü fıstık yapıyoruz. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Sona geldiğimizde yine ikili fıstık toplayarak artırma yapıyorum. İki fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. İki zincir çekip yine diğer tarafları da aynı şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Her sırada bir tane fıstık artmış oluyor. İlk sıramızda birdi. Bir sonraki sırada iki. Şimdi üç tane fıstığımız oldu. Sıra sonunda tepede 6 tane fıstık olana kadar örmeye devam edelim. Tepede 6 tane fıstık olduktan sonra bitirdiğim yerden bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir tane, dibine bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Köşeye kadar örelim, devam edelim. Üçlü fıstık toplayarak sonuna kadar geldim. Sona geldiğimizde tepesine bir tane de dibine fıstık yaparak artırma yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tepede 7 tane fıstık oldu, bu şekilde çeviriyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Üçlü fıstık toplayarak sonuna kadar gelelim. Sonra yine artırma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde toplamda bu yaptığımız sırayla birlikte 4 tane sıra yapmış olacağız. Tepede 2, 4, 6, 8, 10 tane fıstık olana kadar sonlarda artırma yaparak devam edelim.
Sonlarda artırma yaparak 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. Tepede 2, 4, 6, 8, 10 tane fıstık oldu arkadaşlar. Aynı parçadan bir tane daha örüyoruz. Parçamızı birleştirmeden çiçeğini ve yapraklarını yapıyoruz. Sonra birleştirmesini yapacağız. Şimdi çiçeği için sarı ipimizi alalım. Çiçeği için ipimi iki kat yaptım yine. Söylediğim gibi siz lif ipiyle, sarı lif ipiyle de örebilirsiniz. Bu ip ince olduğu için ben iki kat yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk yaptığım zincire batıp halka oluşturuyorum. Küçük bir halka oluşturdum. Halkanın içine geldim. 3 tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ikili trabzan yaptım. Zincirle birlikte 12 tane trabzanım oldu. İlk yaptığım zincirin yanından batarak kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. 3 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzan boşluğuna trabzan yapıyorum. Yine bu şekilde 12 tane bütün boşluklara batarak trabzan yapıyoruz. Bütün trabzan aralarına batıyorum. Birer tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda yine 12 tane trabzan oluyor zincirle birlikte. Yine başlangıç noktama batarak bu şekilde kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. 2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi herhangi bir trabzan boşluğundan sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Birinci değil ikinci trabzanın yanından sık iğne yapıp kutucuk oluşturuyorum. 3 zincir, ikinci trabzanın yanından sık iğne yapıyorum. Arada 3 zincir, bu şekilde 6 tane kutucuk oluşturuyoruz arkadaşlar. 3 zincir, 2 tane trabzan atlayıp yanına sık iğne yaptım. Sonuncu kez başlangıç noktama batarak kutucuk oluşturdum. 6 tane bu şekilde kutucuğumuz oluştu. İlk kutucuğun içine bu şekilde geldim. 3 4 tane zincir çektim. Buradaki çiçek diğerlerinden farklı arkadaşlar. Yuvarlak olandan farklı. Çift doluyorum.
Bir tane 4 çekmeli trabzan yaptım. Tekrar çift doluyorum. Aynı yere 4 çekmeli trabzan yapıyorum. Çift doladım. Üçüncü kez trabzan yaptım. Tekrar çift doladım. Dördüncü kez trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Toplamda 5 tane trabzan yaptım zincirden sonra. Zincirle birlikte 6 tane trabzanım oldu. Arada 2 tane zincir çektim. Yan tarafa gelip yine çift dolayarak 4 çekmeli trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane trabzan oldu. Arada 2 zincir yan tarafa geçip yine buraya da çift dolayarak 6 tane trabzan yapıyorum. Arada 2 zincir çekip yine diğer kutucukları da aynı şekilde dolduralım arkadaşlar. Bütün kutucukları 6'şer tane dörtlü trabzandan doldurdum. Aralarına 2 zincir çektim. Sona geldiğimde 2 zincir çektim. İlk yaptığım zincirle yaptığım yere bu şekilde kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Burada arkadaşlar tekrar beyaz ipimizi sabitliyoruz. Beyaz ipimizi burada arada sık iğne yaptığımız yere sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 6 tane trabzan yapmıştık. Onun başından bu şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi çift doladım. İlk trabzanın alttaki ilk trabzanın yanına boşluğa batıyorum. Bir tane 4 çekmeli trabzan yaptım. Çift doluyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Bir tane daha trabzan yaptım. Çift doluyorum. Yanındaki yere geliyorum. Bir tane trabzan yaptım. Çift doluyorum. Bir sonraki yere geliyorum.
Bir tane 4 çekmeli trabzan yaptım. 4 tane zincir çektim, tepesine sık iğne yaparak kirpik yaptım. Tekrar çift dolayarak aynı yere batıyorum. Son battığım yere bir kez daha batarak trabzan yaptım. Çift doladım. Bir sonraki yere batarak bir tane trabzan yaptım. Çift doluyorum. Sonraki yere gelerek bir, iki tane trabzan yapıyorum aynı yere. Şu şekilde göstereyim. 4 zincirle yukarı çıktım. En başından, trabzanın başından sabitledim. 4 zincir çekip ilk yere 2 tane trabzan, sonraki yere bir tane trabzan, sonraki yere bir tane trabzan yapıp tepesine kirpik yaptım. Aynı yere bir kez daha trabzan yaptım. Bir sonraki yere bir, sonraki yere 2 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine buradaki trabzanın başından buraya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, aşağıdaki sık iğnenin içinden bu şekilde tığımı geçirerek buraya sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine buranın başından batarak sık iğne yapıyorum. Diğer çiçeğimizde zincirle yukarı çıkıyorduk. Burada daha büyük çiçek yaptığımız için köşelere sabitliyorum bir kez. Tekrar 4 zincir çektim. Çift doluyorum. İlk trabzanımın 6 tane olan trabzanın ilk trabzanın yanından 1, 2 tane aynı yere trabzan yapıyorum. Bir sonraki yere bir tane, tam ortaya geldiğimizde bir tane trabzan yapıyorum. 4 zincir çekip tepesine kirpik yapıyorum. Yine aynı yere bir tane daha 4 çekmeli trabzan yaptım. Bir sonraki yere bir tane trabzan yapıyorum. Sonuncu yere de 2 kez trabzan yapıyorum. 4 tane zincirimi çektim. Yine köşeye batıyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aşağıya gelip sık iğnenin içine geliyorum. Sık iğne yaptım. 4 zincirle yine bir sonraki yerin başına sabitleyerek devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar örmeye devam edelim. Çiçeğimin sonuna kadar geldim. Yine buradaki trabzanlarımı yaptım. Araya batıyorum bu şekilde. 4 zincir çektikten sonra tekrar 4 zincir çekiyorum. Başlangıç noktama batıp sık iğne yapıp çiçeğimi bitiriyorum.
Çiçeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Çiçeğimizi tamamladıktan sonra yeşil ipimi alıyorum. Burada arada iki zincir çekmiştik. İki zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 3 tane fıstık olan yerin en başından alt tarafından bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Çevirdim. Başlangıç noktama sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Yine 3 tane fıstık olan yerin tam ortasındaki fıstığın aralarından böyle birkaç dal alarak buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Dibine sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bunu da yine 3 tane fıstık olan yerin köşeden ilk fıstığın başından alt tarafından bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aşağıya yine sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip çiçeğin arka tarafından bir sonraki zincir boşluğuna gelip sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir sonraki parçama geliyorum. 3 tane fıstık olan yerin oradan ilk fıstığın alt tarafından bu şekilde batıyorum. Sabitledikten sonra 7 tane zincirimi çektim. Yine buraya 2 zincir çektiğimiz yere sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Ortadaki fıstığın arasından bu şekilde birkaç dal alarak buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine aşağı inerek sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bu sefer bu köşeden alt taraftan sabitliyorum.
Tekrar 7 zincirimi çekiyorum. Aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yan tarafa geliyorum. Aynı işlemleri yaparak sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 tane fıstık olan yerini oraya yaptık. Yapraklarımı yaptım. Sonuna kadar geldim. Yine arada 7 zincirimi çektim. Başlangıç noktama batarak ilk yaptığım sık iğnenin içine batarak sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi birleştirme yapmak için arkadaşlar diğer lifimin ters tarafını üste getirdim. Buranın da düz tarafını üste getirip bu şekilde birleştireceğim. Hem birleştirme yapmış hem de kenarını yapmış oluyoruz. Öncelikle en baştan karşı tarafında en başındaki fıstığını oradan sabitliyorum. Bir kez daha aynı yerden sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Birer tane fıstık atlıyorum karşılıklı. Aradan sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki yere gelip iki kez sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sonraki yerleri bu şekilde karşılıklı sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Köşeye geldim. Burada da zincir boşluğuna bir kez sık iğne yaptım. Köşeye geldim. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir sonraki yere geliyorum. Burada arkadaşlar yine kenarını yapacağız. O yüzden bir zincir çektim. Bu araya bir tane fıstık yapıyorum. İki taraftan da birleştirdim gördüğünüz gibi. Fıstığı kapattım. 3 zincir çektim. Dibine sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yan tarafa karşılıklı birleştirdim bu şekilde. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. 3 zincir çektim, dibine sık iğne yaptım. 4 zincir çektim, yan tarafa geliyorum. Bu şekilde fıstık yaparak devam edeceğiz. Ortasına kadar gelelim. Buraya kadar gelelim, tekrar devam edelim. Zincir boşluğuna kadar geldim. 4 zincirimi çektim. Burada arkadaşlar önce köşeleri birleştiriyorum.
Sık iğne ile. Sonra aradaki zincir boşluğuna batıp bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim, dibine sık iğne yapıyorum. Yine bu köşeye gelip burayı tekrar sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yan tarafa geldim. Sık iğne yaptım. İpimi uzattım. Buraya yine fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim. Fıstığın dibine sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir çekerek aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece bu araya geldiğimizde köşeye batıp sık iğne yapıyoruz. Sonra buraya sık iğne yapıp içine fıstık yapıp buraya tekrar sık iğne yapıp 4 zincirle yan tarafa geliyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar örelim, sonra devam edelim. Kenarlarını fıstıkla tamamladım. Yine buraya geldiğimde zincir çekerek aralardan sabitledim. İsterseniz arkadaşlar fıstıkları bu aralara da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. İpimizi keserek içeri alıp temizliyoruz. Lifin bitmiş halini yakından göstereyim tekrardan. Gerçekten çok hoş bir takım oldu arkadaşlar. Umarım sizler de severek örersiniz. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum, beğeni ve paylaşım yaparak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.